Herkese selam. Bugün yine birlikte kütüphaneye gidiyoruz. AGS 2026'ya çalışıyorum. Şöyle kanalıma bir göz atarsanız 100 videomdan 99'unun kahverengi kombinle yapıldığını görmüş olursunuz. Ve yine kahverengi ve yeşil kombini yapıp hemen evden çıkıyorum. Fatih'teki Vatan Kütüphanesi'ne geçiyorum. Buranın sistemini falan bayağı seviyorum. O yüzden alıştım. Masama geçer geçmez hemen AGS denememi çıkartıyorum. Çünkü pazartesi günleri AGS denemesiyle başlıyorum. Denemeyi bitirdikten sonra ufak bir çay molası veriyorum. Sonra hemen derse geri dönüyorum. Sonrasında alan çalışmaya başlıyorum. Önce halk edebiyatı, sonra eski Türk edebiyatı ile devam ediyorum. Tabii konu çalıştıktan sonra da bol bol test çözüyorum. Özellikle de nazım şekilleri konusunda karıştırdığım ne varsa üzerinde ayrıca duruyorum ve ayırt edici noktalarını bulmaya çalışıyorum. Branş denemesiyle de genel bilgilerimi yokladıktan sonra hemen mevzuata geçiyorum. Tabii bu benim hemenlerim en az 2-3 saat sürüyor. Özellikle de alanda 3 saatimi alıyor. Mevzuattan 222 sayılı İlköğretim Eğitim Kanunu konusuna giriş yapıyorum. Geçen sene Erdal Hoca ile gitmiştim. Bu yıl da Bülent Hoca'yı deneyeyim dedim. Sonrasında 1-2 saatte matematik çalışıyorum. Artık gün bitiyor. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize hoşça bakın. Bye bye.